Tientallen keren geld uit de partijkas gebruikt voor privéuitgaven.
Hollanda'da ırkçı ve İslam karşıtı politikacı olarak tanınan Geert Wilders'in partisine üyeydi. Müslüman oldu. Özgürlük Partisi'nin eski üyelerinden Arnoud Van Doorn, İslam dinini seçtiğini Twitter hesabı üzerinden duyurdu. Hayata yeni bir başlangıç yaptığını söyleyen Doorn, Twitter'dan Arapça kelime-i şehadet getirdi. Lahey Belediye Meclisi üyesi Van Doorn, bir televizyona verdiği röportajda samimi açıklamalarda bulundu.
Mij betreft ook meer aan de hand, omdat die klik was er niet.
Kendi yakın çevremdeki insanlar yaklaşık bir yıldır Kur'an, hadis ve sünnet gibi konularda araştırmalar yaptığımı biliyor. Ayrıca Müslümanlarla da din konusunda birçok sohbet yaptım. Bu çok büyük bir karar ve ben de bu kararı ciddiyetle aldım.
Van Doorn heeft melding gemaakt van de bedreigingen bij de politie Haaglanden.
Lahey'deki El Sünnet Camisi, Arnoud van Doorn'un İslam'ı seçtiğini doğruladı. Caminin bağlı olduğu vakfın internet sitesinde yapılan açıklamada, Van Doorn'un geçen hafta camiye gelerek kelime-i şehadet getirdiği belirtildi.
Nogmaals, als ik het had geweten, was het natuurlijk nooit gebeurd.
İslam'ı seçmesinin yeni bir başlangıç olduğunu ve öğrenmesi gereken çok şey olduğunu söyleyen Van Doorn, "Bazı devlet kurumları da dahil direnişle karşılaşacağımı tahmin ediyorum.
In het AD vertelt
Allah'ın beni bu zor anlarda destekleyip bana yol göstereceğine inancım tam" dedi. Arnoud Van Doorn, 2011 yılında parti bütçesinde yanlışlıklar yaptığı ileri sürülerek aşırı sağcı Özgürlük Partisi'nden ihraç edilmişti.
geld uit de partijkas gebruikt voor privéuitgaven. In het AD vertelt hij dat het kleine bedragen betrof, maar af en toe ook meerdere.